Selamünaleyküm Melek, Ebru Hanım ve Muhammed Ali Bey'in annesiyle beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ben Ekip Haber'den Alper. Ee, bugün Muhammed Ali Bey'in yedi ayı aşkın süredir Suudi Arabistan'da hapishanede tutuklu kalmasıyla alakalı bir röportaj gerçekleştireceğiz. Ee, bu röportajı da söylediğimiz gibi Muhammed Ali Bey'in eşi ve annesiyle beraber gerçekleştireceğiz. Olay aslında Hacerül Esved'in etrafında dönerken bir çanta düşmesi ve daha sonrasında tek bir polis tarafından, Suudi bir polis tarafından iftira atılmasıyla beraber olay gerçekleşiyor. Ee, aynı şekilde bunu Melek Hanım sizden de dinlemek isteriz. Olay tam olarak nasıl gerçekleşti?
Yani eşim Muhammed Ali'nin e, annesi, babası ve akrabalarıyla yirmi yedi Aralık iki bin yirmi ikide Umre'ye gittiler. E, ve dokuz Ocak günü eşim e, tavafa gidiyor. Tavafta Hacerül Esved'in önü açılıyor ve ziyaret etmek istiyor. Ve ziyaret esnasında bir anda izdiham oluyor, çantasını düşürüyor ve çantasını toplamaya çalışırken bir tane sivil polis geliyor, kolundan tutup götürüyor. Ve iş burada başlıyor zaten. Gözaltına alındıktan sonra eşim öğreniyor ki taciz suçlaması var. Yani ve hiç yani orada tavaf esnasında yani hiçbir kadınla bir münasebet olmamış, tartışma olmamış, yani hiçbir sıkıntı olmamasına rağmen eşime böyle bir sürü iddialarla taciz suçlamasıyla suçlandı. Ve ardından bir ay geçti. Bir ay sonra bir online mahkeme oldu. Mahkemede eşime iki yıl hapis cezası, elli bin ser para cezası kestiler. Yani biz çok şaşırdık. Niye derseniz yani annemler oradayken annem de yanındaydı. Birçok yere başvurdular. Diyanet, konsolosluk, her yere başvuruldu ama hiçbir şey yapılmadı. Bu esnada biz avukat tutana kadar hemen hükmünü kestiler. Yani iki yıl hapis verdiler. Sonra İstinaf Mahkemesi'ne başvurduk. Tabii ki de bu kararı itiraz ettik. Suudlu avukatımız İstinaf Mahkemesi'nde dedi ki madem bir şeyi iddia ettiniz kamera görüntülerini gösterin o zaman dedi. Buna karşılık da şöyle söylediler. Oraya çeken bir kamera yok. Yani buna mümkün değil, yani hiç kimse inanmaz. yedi yirmi dört zaten Kabe'yi izliyoruz televizyonda ama oraya çeken kamera olmadığını söylediler. Ayrıca avukatımız şunu söyledi. Madem e, polis iddia etti, iki, üç, iki tane polisin imzası var dosyada. O iki polisi biz ayrı ayrı dinlemek istiyoruz. Bunu da kabul etmediler. Yani eşim hiç hakkında bir şikayetçi olmadan, kamera kaydı olmadan, hiçbir şahidi, hiçbir şey olmadan şu an haksız bir iftira uğruna içeride sekiz aydır duruyor.
Şu anda sosyal mecralarda bazı hesaplardan e, asılsız olduğunu düşündüğümüz işte Muhammed Ali Bey'in çantasını alırken, kafasını kaldırırken bir hanımefendinin kalçasına çarptıktan sonra böyle bir e, hüküm giydirildiği düşünülüyor. E, bu olayın aslı nedir? Sizden dinlemek isteriz.
Evet. Ee, şimdi birkaç gündür yani Twitter'da böyle bir şeyler çıkmaya başladı ama biz böyle bir açıklama yapmadık ki dosyasında da böyle bir şey yok. Öyle bir ifade de yok. Eşim orada yani düştüğü esnada bir kadın vesaire yokmuş zaten.
Yani hiç kimse yok orada. Zaten bir kadın şikayetçisi olsaydı biz şöyle yapmayı düşünüyorduk. Hani varsa şayet gidelim özür dileyelim. Bu dava kapansın. Yani ne istiyorsa, ne talep ederse, değil mi? Yani gidelim özür dileyelim ve bu meseleyi kapatalım diye düşünüyorduk zaten ama böyle bir kadın yok ortada. Böyle bir şikayetçi yok. Yani eşim oraya düştüğünde herhangi birinin kalçasına veya bir yerine çarpmamış. Yani lütfen yani Twitter'da başka yerlerde eşim hakkında böyle şeyler yazılmasını istemiyoruz. Biz aile olarak bunları okuduğumuz zaman gerçekten çok üzüldük. Yani iki gündür asılsız bir şekilde bazı hesaplar isim, isimlerine gerek yok. Lütfen böyle şeyler yazmasınlar. Yani biz zaten uğraşıyoruz. Bir masum bir insanın arkasında duramazlar mı yani? Böyle şeyler yazmaya gerek yok. Bize aslını sorabilirlerdi yani ne oldu diye. Yani bu şekilde.
Ee, çok teşekkürler. Biz de tekrardan burada ekip olarak hesapların yöneticilerinden rica ediyoruz ki hassas bir konu. Tekrardan biz e, hesaplardan rica ediyoruz ki bu kadar hassas bir konuyu aslında öğrenmeden önce e, paylaşılmamasını ekip olarak rica ediyoruz. Peki olay sonrasında Türkiye tarafından veya Suudi Arabistan tarafından herhangi bir yetkili e, size bir dönüş sağladı mı?
E, tabii biz e, annemler Umre'den geldi. Babam hiç orada kaldı, kayınpederim. Üç ay boyunca uğraştı. Yani gitmediği yer, görmediği yer. Eşimi defalarca görmeye gitti, kabul etmediler. Asla yüz yüze görüştürmediler. E, ve annem geldiği zaman biz Dışişleri Bakanlığı'nda günlerce gittik ama her gün gidiyoruz. Yani bir buçuk yaşında benim oğlum var. O zaman daha da küçüktü. Kucağımızda böyle ağlıyor, uyuyor. Her halde gittik yani her halimizle. E, CİMER'e yazdık. Külliyeye çok gittik mesela ama geri dönüyorduk yani çünkü ilgilenen olmuyordu. Sadece dilekçe verebilirsiniz diyorlardı. Sonra biz böyle uğraşırken Twitter'da bir gün bir videomuzu yayınladık. Yani baktık böyle gidip gel olmayacak. Yani artık işler Twitter'da çözülüyor diye anladık yani biz bu işi. Ve Twitter'da videomuzu çektikten sonra iki gün sonra mıydı, bir gün sonra mı annemi Mevlüt Çavuşoğlu aradı. Ve ben bizzat olayın takibindeyim dedi. İnşallah halledeceğiz dedi. Biz tabii çok sevindik. Tamam dedik yani Bakan Bey duyduysa bu iş hallolur ama üzerinden beş ay geçti. Yani hala bir çözüme kavuşmadı maalesef. Ee, aynı zamanda biz aile olarak elçilikle de irtibatlıyız, konsoloslukla irtibatlıyız. Ya birçok milletvekiliyle görüştük. Yani mahkeme olmadan önce mesela, yani istinaf mahkemesi olmadan önce biz meclise gittik. Konya milletvekilleriyle görüştük. Birçok vekille görüştük ama hiçbir şey yani hiçbir şekilde bir neticeye kavuşmadı. Hatta birkaç tanesi bizim gücümüz yetmez dediler. Yani biz bilmiyorum nasıl bir çözüm bulunacak artık bu saatten sonra. Yani Cumhurbaşkanımıza artık yalvarıyoruz yani inşallah sesimizi duyar, bize yardımcı olur inşallah.
Ee, umarız ki bunu birçok devlet yetkilisi de izler. Bu videomuza rast gelir. Aynı zamanda biz de ulaştırmaya çalışırız sosyal medya kanalıyla. Ee, tekrardan e, Muhammed Ali Bey'in kurtulmasını ve hapisten çıkmasını umut ediyoruz.
İnşallah Allah razı olsun.
Rica ederiz. Muhammed Bey'in geçen günlerde bir ses kaydı yayınlandı. E, hapishanede çok zor şartlar altında olduğuna, e, sayıları tam hani farazi söyleyeceğim ama yüz altmış kişinin altmış kişilik hapise yani hücrelerde yaşadığını söyledi. E, bu olay hakkında düşünceniz nedir?
Evet. E, eşim bizi günlük böyle beş altı dakika arayabiliyor ve her aradığında beni ne zaman kurtaracaksınız, ne zaman ben yavruma kavuşacağım diyor. Yani biz bunun karşısında yani bir cevap veremiyoruz. İnşallah çıkacağım diyoruz ama bir zaman bir şey yok. Ve sonra sonra artık şartlarının çok ağır olduğunu söyledi. Bize başlarda anlatmadı üzüleceğiz diye. Neden dedik hani bu kadar neden çıkmıyorum, niye böyle, hep böyle sorguluyor her gün her gün. Ve sonradan işte anlattı maalesef. Yani biz o anlattıklarını her gün dinliyoruz. Yani çok zor şartlarda, astım bir yandan, nefes darlığı çekiyor, kalabalık. Yani düşünsenize yatakta yatmıyordu bu insanlar. Betonda yatıyor yani. Sırtım artık tutmuyor diyordu. Pislik, çok pis bir ortam olduğu için çeşitli yerlerimde yaralar çıktı dedi. Yani ben yani bir gün konuştuğumda dedi ki yani eğer dedi başıma bir iş gelirse hakkını helal et dedi. Yani biz o gün günü bitiremedik yani nasıl olacak? Allah korusun bir anda yani gece bile telefonu gelecek yani başına bir hal geldi diye çok endişeliyiz yani çok korkuyoruz. Allah muhafaza yani sağlığı gitgide kötüye gidiyor. En son artık hani ses kaydı yapalım belki faydası olur diye düşündük ve ses kaydı yaptık. İnşallah sesimizi duyarlar.
Emin olun şu an bu yaptığınız da birçok yerde duyuldu. Bu ses kaydından dolayı zaten gündeme geldi tekrardan konu.
Evet.
İnşallah tekrardan çözülür. Muhammed Bey de çıkar. Ee, Muhammed Bey'in annesi de yanınızda şu an. Ee, son olarak söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Evet.
Ben işte e, oğlumla beraber gittiğimiz Umre'de onsuz döndük. O bana daha çok hani dokundu. Buralarda hiçbir hani her tarafa gittim, hiçbir faydası olmadı. Buraya geldim, burada da gitmediğim yer kalmadı. Her tarafa gittim ama işte oğlumu oradan kurtaramadım. Yani yedi sekiz aydır çok şey çekiyoruz yani. Çok zor durumdayız. Çocuk da zor durumda. Biz de zor durumdayız. Yani ne bileyim söyleyecek fazla bir şey yok yani. Niye bizim devletimiz hani bir vatandaşına, bir Türk vatandaşına sahip çıkmıyor? Yani sadece bunun günahı ve ne yani Allah rızası için Umre'ye gitmek yani. Yani oraya gidip ticaret yapmadı, bir şey yapmadı. Allah rızası için annesiyle babasıyla umre yapmaya gitmişti yani. Çocuğumun sadece suçu bu. Orada herkes düşüyor. Herkes çantasını düşüyor, alıyor. Yani böyle bir iftiraya maruz kaldı. İmtihan diyelim artık. İmtihanımız oldu bu bizim. Ama devletimizden yani desteklerini bekliyoruz yani Cumhurbaşkanımızdan, bakanımızdan. Yani sekiz aydır gitmediğimiz yer kalmadı ya. Her tarafa gittik. Her yere çağrı yaptık. Ne diyeyim işte. İnşallah bu sefer duyarlar. Belki vesile olursunuz inşallah.
İnşallah dediğimiz gibi bu video da aynı şekilde Twitter'da, YouTube'da birçok sosyal mecrada yayınlanacak. Umarız ki yetkililerin tekrardan önüne düşer, tekrardan gündeme getirmiş oluruz konuyu. Ee, Muhammed Ali Bey de hapisten çıkmış olur inşallah.
İnşallah, İnşallah Allah razı olsun.
Tekrardan röportajımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Umarız hayır, hayırlara vesile olur.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah.
Ee, tekrardan inşallah üçünüzü birden Muhammed Ali Bey ile görmek dileğiyle.
İnşallah, inşallah.
En kısa zamanda inşallah.